Arkadaşlar merhaba. Şu anda da yeni bir ürünle karşınızdayım. Karşımızda duran arkadaşlar Kupa 1 inç maşalı boru anahtarı arkadaşlar. Şu an Kupa markasının maşalı boru anahtarını inceleyeceğiz. Ve ağız çapını bakacağız. Ağırlığına bakacağız ve boyuna bakacağız arkadaşlar. Hadi şimdilik başlayalım. Ve bu ve bunun gibi arkadaşlar ürünleri merak ediyorsunuz veya görmek istiyorsanız videolarını kanala abone olursanız arkadaşlar biz bunların devamını çekiyoruz. Anında haberiniz olur arkadaşlar. Hatta pakete baktığımızda burada dövme çelik yazıyor. Burada da şeyleri var. Profesyonel diye yazıyor. Arka tarafı da aynı. Ön kısmına baktığımızda 1 inç boru anahtarı yazıyor. Şimdi paketi çıkardığımızda evet, şu şekilde bir boru anahtarı karşımıza çıkıyor. Ben bunu isterseniz baştan gram olarak bir ölçeyim. Bazı arkadaşlar soruyorlar. 657 grammış arkadaşlar. Maşalı boru anahtarı ağırlığı. Şimdi poşetimizden çıkartıp ve şurası elle tutulması için daha izole kaplanmış arkadaşlar. Burada krom vanadium yazıyor. Yani çelik anlamına geliyor. Burada 1 inç var. Bu şekilde. Şimdi ben metreyle de size boyunu ölçeyim. Metreli boyu 31 santime yakın arkadaşlar. 30,5 geliyor. Hatta buradan da görebilirsiniz. Genişlikte yaklaşık 4 santimmiş. Şimdi ben bunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Buradan kaç milim kullanmak isterseniz şu somun sayesinde yukarı aşağı sayede bu şekilde aşağı inmez ve istediğiniz ebatta boruyu sıkabilirsiniz. Biz şu an en sıkılmış hali bu şekilde. En geniş halinden kaç milime kadar sıkabilir onu test edeceğiz şimdi. En aşağıya geldiğimizde bu kadar. Şimdi ağız çapını hemen bakalım arkadaşlar. Metremizi aldık. 4 santimmiş arkadaşlar. Yani 4 santimlik boruyu rahat sıkabiliriz. Yani belki 4 santim tam ucu ucuna belki tam sıkmayabilir. Ama bunun normalde sıkma derecesi 30-35 milimlik boruları rahat kavrayabilir. Tam belki 4 santimde şuralara gelebilir. Biraz şu çeneyi oynatma zorluk çekebilirsiniz. Bu gördüğünüz gibi buradan genişlik 38 santim, 38 milimlik boruyu rahat sıkabilir arkadaşlar. Bunun 1,5 ve 2 inç boru anahtarları da vardır. Bu en küçük olanlar arkadaşlar. En küçük olan. Bunların diğer videolarını ben çektim. Sitemizde de görebilirsiniz arkadaşlar. Bunu satın almak için toptanhirdavat.com'da biz satıştayız. Ama bu ürün bittiyse de orada buluyor.com diye bir sitemiz var. Buradan bunu bulup temin edebiliriz arkadaşlar. Size yardımcı olabiliriz. Şimdilik izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun.